Evet, isterseniz dersimize başlayan bir videomuz var. Onu izlettireceğim. O yüzden sesleri kapatıyorum şimdi.
Evet, tek başına okuma
Dikkatlice izleyin. Ondan sonra kitaptan yapacağız. Olur mu?
Ders araç gereçlerimizin seçimi ve taşınması.
Dikkatle izleyelim.
Anne, ders programımdan yarınki derslerimi okur musun?
Zeynep çizmiyoruz.
Çantamı hazırlayacağım.
Tabii okurum kızım. Yarın günlerden çarşamba. Hangi derslerim varmış bakalım. Hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, görsel sanatlar, oyun ve fiziki etkinlikler.
Hayat bilgisi defterimi ve kitabımı koyuyorum. Okuma yazma defterim ve kitabımı da koydum. Bunlar da matematik kitabım ve defterim. Resim defterimi ve boya kalemlerimi de koydum. Kalemliğimi kontrol edeyim. Kalemlerim, silgim, kalem tıraşım var. Evet, kalem kutumu da koydum. Çantam hazır.
Oyun ve fiziki etkinlikler dersi için bir şey götürecek misin okula?
Ses yok mu?
Hayır anne, o derste öğretmenimiz yeni bir oyun öğreneceğimizi söyledi.
Kulaklık takayım mı sana?
Herhangi bir araç gereç getirmemizi istemedi.
Peki kızım, çantan hazır o halde.
Evet anne, çantam hazır. Fermuarlarını da kapatayım, taşırken içindekiler düşmesin.
Evet, pardon. Devam ediyoruz.
Neyi anne? Neyi?
Birlikte cevaplayalım.
Duydun mu? Bak.
Kullanacağımız ders araç ve gereçlerinin doğru ve güvenli taşınması için neler yapmalıyız?
Evet, kullandığımız araç gereçleri güvenli bir şekilde taşıyabilmek için çantamızda getirmemiz lazım ve çantamızın fermuar kısmını dikkat etmemiz lazım. Kapalı olmasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü bazen arkadaşlarımız, kendimiz de görüyoruz. Kendi arkadaşlarımız içinde de çantasına eşyalar dökülüp yere düşüp kırılabiliyor. Ebrar çizmiyoruz.
Öncelikle okul çantamızı her zaman bir gün öncesinden ders programına göre hazırlamalıyız. Ders, araç ve gereçlerini çantamıza düzenli yerleştirmeliyiz. Ders, araç gereçlerini rastgele yerleştirdiğimizde hem bu araç gereçlerimiz zarar görebilir hem de onları bulmakta güçlük çekebiliriz. Ayrıca kitaplarımızın ve defterlerimizin üzerinde bunların bize ait olduğunu gösteren etiketler bulunmalıdır. Böylelikle bu araç gereçler arkadaşlarımızın araç gereçleriyle karışmaz ve kaybolduğunda bize ulaşılması sağlanır.
Daha rahat bir şekilde bize ulaşır.
İhtiyacımız olmayan araç gereçleri veya başka eşyaları okula götürmemeliyiz. Fazla yük taşımak vücut gelişimimizi olumsuz etkiler. Bu nedenle çantamıza ertesi gün ihtiyacımız olmayacak ders, araç ve gereçlerini koymamalıyız. Çantamızı taşırken içindeki eşyaların düşmemesi için fermuarlarını aralık bırakmadan kapatmalıyız.
Çantamızı sırtımıza takarken askılarının uygun uzunlukta olmasına dikkat etmeliyiz. Çantamızın askılarının ayarlanması için büyüklerimizden yardım isteyebiliriz.
Öğret
Çantamızın askıları uygun uzunlukta olduğunda yükü iki omuzumuza eşit olarak paylaştırmış oluruz. Çantayı sırtımızda taşımak istemiyorsak bunun gibi tekerlekli okul çantasını tercih edebiliriz.
Ders araç gereçlerimizin bulunduğu çantada yiyecek ve içeceklerin bulunması olumsuz sonuçlara yol açabilir. Örneğin çantamıza su, süt, ayran veya meyve suyu gibi içecekler koyarsak, bu içecekler döküldüğünde defter ve kitaplarımıza zarar verebilir.
Örneğin sınıfımıza iki arkadaşımızın çantasında olmuştu.
Meyveler ve diğer yiyecekler de
Sularını çantaya koymuşlardı. Suları dökülünce maalesef kitaplar, defterler hepsi su olmuştu.
meyveler ve diğer yiyecekler de ezilerek ders araç ve gereçlerimize zarar verebilir. Bu nedenle okula gidip gelirken ders araç ve gereçlerinin bulunduğu çantamızdan başka beslenme çantası da taşımalıyız. Beslenme çantamızı hazırlayan büyüklerimiz yiyecek ve içeceklerimizi dayanıklı ve uygun kaplara koyarlar. Böylelikle bu yiyecek ve içecekler okula gidip gelirken dökülmez ve ezilmez.
Deniz'i dinleyelim.
Çantamı her gün yatmadan önce ertesi günkü ders programına uygun olarak hazırlarım. Kalem kutumu açıp kontrol ederim. Kalemlerimin uçları açık değilse kalem tıraşımla onları açarım. Kullanmayacağım ders araç gereçlerini ve başka eşyaları çantama koymam. Ertesi gün evden çıkarken okul çantamı sırtıma takarım. Beslenme çantamı da elime alırım. İki çanta taşımaktan hoşlanmıyorum. Bu nedenle servise biner binmez beslenme çantamı, ders araç ve gereçlerimin olduğu çantanın içine sıkıştırırım. Beslenme çantam okul çantamın içine sığmadığı için okul çantamın fermuarı kapanmıyor. Ama en azından bir tane çanta taşımış oluyorum.
Sıra sizde.
Deniz'in doğru ve yanlış davranışlarını söyleyiniz.
Fermuarını kapatmaması yanlış davranıştı. Ders araç gereçlerini çantasına koyması doğru bir davranıştı.
Aslı'nın ders araç ve gereçleriyle ilgili anlattıklarını dinleyelim.
Öğretmenimiz okulda yeni bir oyun öğretmişti. Bu oyun çok hoşuma gitti. Okuldan dönünce mahallemizdeki arkadaşlarımla bu oyunu oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark edemedim. Akşam yemeğinden sonra hemen uykum geldi. Çantamı hazırlamadan uyudum. Ertesi sabah servisi kaçırmamak için aceleyle çantamı hazırladım. Sınıfta matematik dersi işleyeceğimiz zaman çantamda matematik kitabımın yanımda olduğunu ama matematik defterimi evde unuttuğumu fark ettim. Ayrıca kalemliğim de yoktu. Çok üzülmüştüm.
Sıra sizde.
Aslı ders araç gereçleri eksik olduğu için nasıl bir sorun yaşayabilir?
Evet, derslere katılamaz, derslerde herhangi bir etkinlik yapamaz ve öğretmenden büyük ihtimalle azar da işitir. O yüzden ders araç gereçlerimizi okula gelmeden önceki akşam geceden hazırlarsak daha iyi olur.
Okul hayatında başarılı olmanın yollarından biri de planlı ve düzenli olmaktır.
Evet.
Çantamıza derslerde kullanacağımız ders araç ve gereçlerini düzenli ve eksiksiz yerleştirmeliyiz. Okul yolunda serviste çantamızdaki ders araç ve
Görüyor musun?
Bir kalem alabilir miyim?
gereçlerimizin zarar görmemesi için dikkat etmeliyiz.
Ben görüyorum ki.
Beslenme çantamızı da içindeki yiyecek ve içecekler zarar görmeyecek şekilde taşımaya özen göstermeliyiz.
Siyah.
Unutmayalım.
Böyle.
Ders araç ve gereçlerimizi mutlaka bir gün önceden ders programımıza göre hazırlayıp okula gidip gelirken doğru ve güvenli bir şekilde taşımalıyız.
Unutalım.
Ders araç ve gereçlerimiz zarar görürse derslerimizi gerektiği gibi takip edemeyiz.
Evet çocuklar. Ee, devam ediyoruz. Bir dakika. Hemen açayım sayfayı. Bir dakika, hemen açıyorum. Kimi öğrenci de bütün kitaplarının tamamını getiriyor okula. Hani ben örneğin mesaj olarak yazıyoruz. Okula tam açıldıktan sonra size bir program hazırlayıp o programa göre kitaplarınızı getirmenizi isteyeceğiz. Ama bu dönemde de hani okula gelmeden önce bir gece öncesinde çantanızı da hazırlayabilirsiniz diye mesaj yoluyla bildiriyordum. Örneğin diyordum işte güzel yazı defteri, işte L fasikülü şu kitap gelsin diye. Ama maalesef bazıları e, eşyalarının tamamını getirmeye çalışıyor. Bu sefer çanta ağır, öğretmenim çantayı taşıyamıyorum diye şikayetlerde bulunuyordu. Evet çocuklar, açılsın hemen.
Okul çantamızda taşıyabileceğimiz ders araç ve gereçlerini işaretleyiniz.
Bunları ben yapayım çünkü burada sizin işaretlemeniz gerekiyordu. Resim defteri olabilir, kalem kutusu, su bardağı olur mu? Bence olmaz. Evet. Boyalarımız yanımızda olur. Okul çantasında taşımamız gereken. Beslenme çantamıza sandviçimizi ve şeyi koyabiliriz. Tabi bunlar beslenme çantasına.
Ses düğmesine basıp cümleleri dinleyiniz. Söylenen bilgi doğruysa yeşil düğmeye, yanlışsa kırmızı düğmeye tıklayınız.
Evet. Bunu size yaptırayım. Baran, senle başlıyoruz. Sesini aç hemen Baran.
Tamam öğretmenim.
Tamam mıyız?
Baş. Evet.
Okul çantamızı her zaman bir gün öncesinden ders programına göre hazırlamalıyız.
Doğru mu? Hamza çizmiyoruz.
Hayır.
Efendim?
Doğru doğru.
Doğru. Güzel. Ela, sıra sende. Sesini açabilirsin kızım.
Okul çantamızı kendimiz taşımak istemiyorsak başkasına taşıtmalıyız.
Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. Çok güzel. Zelal sıra sende.
Okul çantamızı taşırken içindeki eşyaların düşmemesi için fermuarlarını sonuna kadar kapatmalıyız.
Doğru mu?
Doğru.
Çok güzel. Aferin. Utku sıra sende.
Okul çantamıza
Açtım öğretmenim sesimi.
gereçlerini koymamalıyız.
Bir daha dinle.
Okul çantamıza ihtiyacımız olmayacak ders araç ve gereçlerini koymamalıyız.
Doğru.
Doğru. Aferin.
Ses düğmesine basıp ders programını dinleyiniz. Ders programına göre çantada olması gereken ders araç ve gereçlerini okul çantasına taşıyın.
Bunu ben yapayım.
Hayat bilgisi, Türkçe, matematik, müzik, oyun ve fiziki etkinlikler.
Evet. Müzik için flütümüzü koyalım. Hayat bilgisi için. Hamza bir daha çizmiyorsun. Bak çizersen dersten çıkartacağım seni. Hayat bilgisi kitabımızı da koyalım. Matematik kitabımızı da koyalım. Bir daha dinleyelim.
Hayat bilgisi, Türkçe, matematik, müzik, oyun ve fiziki etkinlikler.
Evet. Kalem kutumuzu da koyalım. Bunları koymuyoruz çünkü resim dersimiz yoktu.
Ses düğmelerine basıp çocukları dinleyiniz. Davranışı doğru olan çocukları işaretleyiniz.
Elif Eslem sıra sende. Elif Eslem.
Açtım öğretmenim.
Kullanacağım ders araç ve gereçleri düzenli ve eksiksiz yerleştiririm.
Doğru mu?
Duyamadım.
Kullanacağım ders araç ve gereçleri düzenli ve eksiksiz yerleştiririm.
Yanlış.
Doğru. Eksiksiz yerleştirin diyor kızım. Dikkatli dinle. Eymen sıra sende.
Çantamda bir hafta boyunca derslerde kullanacağım ders araç ve gereçlerini her gün taşırım.
Doğru mu?
Duyamadım öğretmenim.
Çantamda bir hafta boyunca derslerde kullanacağım ders araç ve gereçlerini her gün taşırım.
Doğru.
Emin misin?
Evet.
Bir haftalık derslerin kitabını sen niye çantanda taşıyorsun? Örneğin o gün hayat bilgisi dersin yok. Hayat bilgisi kitabını niye çantanda taşıyacaksın ki? Dikkatli dinleyin.
Okul yolunda ve serviste çantamdaki ders araç gereçlerinin zarar görmemesi için dikkat ederim.
Bir dakika. Heh. Ebrar sıra sende.
Okul yolunda ve serviste çantamdaki ders araç gereçlerinin zarar görmemesi için dikkat ederim.
Doğru mu Ebrar?
Anlamadım öğretmenim, ne dedi?
Serviste çantamdaki ders araç gereçlerinin zarar görmemesi için dikkat ederim.
Doğru.
Doğru. Çok güzel.
Ses düğmelerine basıp Aslı'yı dinleyiniz.
Aferin kızım.
Aslı'nın söylediklerinden doğru olanların başına yıldız işaretini, yanlış olanların başına uyarı işaretini taşıyınız.
Bilge Ece sıra sende.
Okul çantamı ders programına göre anneme hazırlatırım.
Açtım öğretmenim.
Evet, dinle kızım.
Okul çantamı ders programına göre anneme hazırlatırım.
Doğru mu? Çantayı annemize, annemize mi hazırlatıyoruz, kendimiz mi hazırlıyoruz?
Okul çantamı ders programına göre anneme hazırlatırım.
Annemiz.
Şimdilik annemiz ama normalde bizim hazırlamamız gerekir. Yani annemizin hazırlaması yanlış. Şeyma sıra sende kızım.
Okul çantamda ders araç ve gereçlerimin eksik olması başarımı etkilemez.
Doğru mu?
Duyamadım öğretmenim.
Okul çantamda ders araç ve gereçlerimin eksik olması başarımı etkilemez.
Yanlış.
Yanlış. Çok güzel. Lavin, şey pardon. Lavin dedim. Merdali sıra sende.
Beslenme çantamı okul çantamın içine sığdırırım.
Hayır.
Yanlış. Çok güzel. Ayrı taşırız onu. Çünkü şey olmasın. Ee, Hamza sıra sende.
Defter ve kitapların üzerine etiket yapıştırmak gereksizdir.
Doğru mu?
Defter ve kitapların üzerine etiket yapıştırmak gereksizdir.
Doğru mu yanlış mı Hamza?
Yanlış.
Yanlış. Çok güzel. Aferin sizlere. Evet çocuklar. E, Hayat Bilgisi ders kitabı. Nerede? Heh.
Dur be.
Sayfa nereye gitti o ya? Bir dakika açayım. Sayfa kırk dokuzu yapmaya başlayabilirsiniz. Hayat Bilgisi ders kitabı sayfa kırk dokuz. Okula getireceğimiz araç gereçler hangileri ise altını işaretliyoruz. Tamam mı çocuklar? Dersimiz bu kadardı. Onları işaretleyin, bitirin. Bugünkü dersimiz bu kadar. Gel, pazartesi günü canlı derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam mı çocuklar? Hadi görüşürüz.